Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere web sitesine benzer bir çalışmayı Excel ile nasıl yapabiliriz anlatmaya çalışacağım. Bunu bir sunum yaparken veya ürün tanıtımı için kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ancak öncesinde yeni bir çalışma kitabı açalım.
İlk yapmamız gereken A sütununu gizlemek ve birinci satırı gizlemek olmalı. Daha sonra şu köşeden seçiyorum ve renk veriyorum. Siz istediğiniz rengi verebilirsiniz. Ben gri vereceğim. Daha sonra B ve C sütununu seçip buraya bir renk veriyorum. Ben siyah olarak vereceğim. Siz dediğim gibi istediğiniz gibi bir renk verebilirsiniz. İlk yapmamız gereken ana sayfa. Şurayı birleştiriyoruz. Ana sayfa diyorum. Yazıyı beyaza çeviriyorum. Kalın yapıyorum. Ortalıyorum. Ondan sonra bunu kopyalayıp bir alta yapıştırıp kurumsal yazıyorum. Burayı kopyalıyorum. Bir alta ilanlar diyorum. Görseller ve son olarak evet, şurayı da sayfalardaki ayrımı görebilmek için şurayı şöyle birleştir diyorum. Buraya ana sayfa, ortalıyorum. Kalın ve büyütüyorum yazıyı. Ya da sola büyütüyorum. 20 yapıyorum. Altına da şöyle yapalım. Evet. Şu sayfaları siliyorum. Buna ana sayfa diyorum. Kurumsal. İlanlar.
Görseller. Ve iletişim. Bu sayfada olduğumuzu belli edecek bir renk veriyorum buraya. Yine ben şunu diyorum ve siyah yapıyorum yazıyı. Bir tık büyütüyorum. Diğerlerinden farklı olsun. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi sayfalar arası bağlantıyı sağlamak için köprü ekliyoruz. Kurumsala tıklıyorum. Sağ klik köprü ekle diyorum. Bu belge ve yerleştiri tıklıyorum. Kurumsala tıklıyorum. Tamam dediğimde sayfaya bağlantıyı yapmış olduk. Ama şu mavi rengin olmasını istemiyorum. Bu nedenle şunu tıklıyorum ve şunu beyaz olarak seçiyorum. Bakalım. Evet, kurumsala geçtik gördüğünüz gibi. Ana sayfaya dönmek için bir de ana sayfaya köprü ekleyelim. Ana sayfayı seçiyorum. Tamam diyorum. Bunu seçiyorum. Renk olarak beyaz diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, ana sayfadayız. Kurumsal yaptık. Şimdi ilanları yapalım. Köprü. Böyle ilanlar diyorum. Tamam diyorum. Görseller. İletişim. Ana sayfaya dönmem için buraya tıklamamız lazım. Bir de kurumsalın tamamını yapalım. Ana sayfa yapmıştık. Kurumsal, şimdi şunu ilanlar diyorum. Köprü diyorum.
İlanlar sayfasına şu iki sayfayı eklemek için şurayı ekle diyorum. Şuraya iş ilanları, altına da ürün ilanları diye bir sayfa açıyorum. Rengi beyaz yapıyorum. Evet, buraya tıkladığımızda iş ilanlarına geçecek şekilde bir sayfa açıyorum. Bir tane de ürün ilanları için açacağım. Şimdi buna tıkladığımızda iş ilanlarına gidecek şekilde ilanlardayız. İş ilanlarına tıkladığımızda şu alana gidiyor. Onun için köprü ekliyoruz yine. Ürün ilanlarına da köprü ekleyelim. Evet, şimdi iş ilanlarına gidiyoruz ve şuraları siliyoruz. Aynı şekilde ürün ilanlarında da şunları siliyoruz. Şimdi ilanlara tıkladığımızda iş ilanları, şimdi ilanlara geri dönmek için şuraya bir köprü ekliyoruz. Şuraya iş ilanları diyelim. Şuraya da ürün ilanları diyelim. Sayfa değişikliği yaptığımızda hangi sayfada olduğumuzu anlayalım. Şimdi tekrar ilanlar dedik, iş ilanları dedik. İlanlar tamam. Ürün ilanlarına tıklıyoruz. Tamam. Şurayı şimdi köprü ekliyorum tekrar. İlanlara geri dönebilmek için.
Buradan da ürün ilanlarına gitmek için bir köprü ekliyorum. İş ilanlarına dönmek için bir köprü daha buraya ekliyorum. Evet. Şimdi ilanlar sayfasındayız. Kurumsala köprü ekliyorum. Ana sayfaya köprü ekliyorum. Görseller ve iletişim. Evet, görseller ve iletişimde sadece bağlantı yapmadık. Hemen hızlı bir şekilde bunların da bağlantılarını yapalım. Köprü. Şimdi iletişime geçelim. <clears throat> Evet, bunlar da tamamlanmış oldu. İlanlardaki şu iş ilanlarına tıkladığımız zaman ve ürün ilanlarına şu görüntüyü verelim. Onun için şöyle yapacağız.
Şurayı da beyaz şundan yapacağız. Burayı da tıkladığımızda şunu yapacağız. Burayı beyaz. Evet, tamamlamış oldu. Son bir şey kaldı. Çalışmamızın tam anlamıyla web sayfası görünümüne kavuşması için birkaç değişiklik daha yapacağız burada. Bunlar öncelikle aşağıdaki şu sayfa sekmelerini kaldıracağız. Bunun için dosya, seçenekler, gelişmiş, şuradaki sayfa sekmelerini göster özelliğini iptal ediyoruz. Evet, kayboldu. Ondan sonra şu formül çubuğu görünümden formül çubuğunu ve başlıkları da kaldırdığımız zaman her sayfadan sanırım tamamladık. Şurayı da kaldırdık mı? Evet. Çalışmamız tamamlanmış oluyor. Gezinti menü bölmesi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek istiyorsanız kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sonra tekrar görüşmek üzere.